Merhaba, iyi günler. sekiz Nisan iki bin yirmi üç. Marshall Planı yetmiş beş yaşında. Şair Nedim Yaşar Gürsoy. Bu şekilde yazıyorum. Samandağ Gazetesi'ne gönderiyorum ve basılıyordu. E bugünlerde deprem yoğunluğu, insanların hayatı allak bullak oldu. E, dolayısıyla iş yerlerinde varlıkları değişti. Kimi yerler göçtü, kimi yerler göç verdi. Olağanüstü günlerden geçiyoruz. Onun için ben de el yazısıyla yazdım. Dedim ki bugün tane tane yavaş yavaş yazımı okuyayım. Bir gazetede yayınlanmaktansa böyle bir internet ortamında bir paylaşayım. Fırsat buldum mu bu yazıyı tekrar bir gazeteye göndereceğim ve bastıracağım. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı George Marshall üç Nisan bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Marshall Planı'nı yürürlüğe soktu. Bu yazıyı üç Nisan iki bin yirmi üç yılında hazırlamıştım. Ama gündem çok yoğun. Onun için bugün uygulamaya koydum. İkinci Dünya Savaşı sonrası Avrupa ve dünyada sosyalist bir dönem başlamasın diye Amerika elindeki bütün hurdaları paraya çevirdi. Sol eliyle verdi, sağ eliyle aldı. Mart bin dokuz yüz kırk yedi yılında Başkan Harry Truman Kongrede Avrupa'da komünist fikirlerin yayılmasının önlenmesi gerekir dedi. Avrupa'daki ülkelerin borçları ikiye, üçe katlanmış bir vaziyetteydi. Üretimleri yüzde elli, yüzde altmış azalmıştı. Yetişkin insan gücü uzun süren yıllar boyunca yok olma durumuna gelmişti. Uzun yıllar savaşta özellikle erkekler kaybedildi cephelerde. Küçük çocuklar bile siperlerde canlarını vermişlerdir. Kadınlar bazı ülkelerde erkekleri ahırlarda, damlarda, mahzenlerde baktılar. Gizli gizli onlara yemek ekmek verdiler. Ondan sonra barış olduğu zaman o erkekler tembelliğe alıştı ve ondan sonra o erkekler günümüze kadar öyle birinci derece öncelikli bir alana çıkmadılar. Onun için, e, Ukrayna gibi, e, Baltık ülkesi gibi ülkelerde, daha pek çok örneğinde, e, Karadeniz'in çevresindeki ülkelerde böyle, e, bir kültürel hayat oluştu.
Kültürel ve ekonomik hayat, sosyal hayat. Türkiye savaşan ülke olmamasına rağmen on altıncı ülke olarak planın bir parçası olmuştur. Marshall Planı Truman Doktrini ile Türkiye ileri bir karakol görevi verilmiştir. Dünya emperyalist sistemin jandarması Amerika, ülkemize elindeki eskimiş hurda savaş araçlarını, kamyonları, silahları vermiştir. Toplam aldığı para yardımı ise yüz otuz yedi milyon dolardır. Marshall Yardımı Potsdam Konferansı'ndan sonra Yalta'da bizi Batı kampında demirlemiştir. Full, Fulbright programı ile milli eğitime en büyük darbelerden bir tanesi vurulmuştur. Okullarımız süt tozu ve süt tozundan yoğurt ile dolduruldu. Tarıma darbe vurulmuştur. Zeytinyağlı yiyemem aman türküsü ile zeytinyağı itibarsızlaştırılmış, kanserojen doymamış yağlara piyasa açılmıştır. NATO'ya ve I M F'ye bağımlı bir duruma getirilmişizdir. Burada Sandı e, köyünde ilkokulun bahçesinde kazanlarda o süt tozu karıştırılırdı ve biz de bizim nesil o süt tozunu içtik. Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'ün onurlu, şerefli, özgür ve bağımsız devletine ikili anlaşmalar ile yeni bir biçim verilmiştir. Kendi ürünlerimizi bütün dünyaya Türk malı etiketiyle satabilecekken başka ülkelerin mallarını tüketir ve över bir hale geldik. Biz Kızılderililere karşı Texas Tom Mix'lerin dünyanın hayran olduğu şairimiz Nazım Hikmet Ran'a karşı Adnan Menderes'in toplum olarak yanında şekil aldık, biçim aldık. Bu yarı sömürge durumumuzu yıkabilmemiz için elimize iki büyük fırsat geçmiştir. Birincisi Ukrayna ile Rusya'nın savaşı bize sunduğu yeni fırsatlar. Bu savaş uzun yıllar devam edeceğe benziyor. Biz fırsatları bir mantık süzgecinden geçirerek ve tarihsel olarak tecrübelerimizle, eski birikimlerimizle lehimize çevirebiliriz. İkincisi, kuyruğunu yutan Amerika iktisat ve ekonomi sistemi. Bütün sıkıntıların sonu mutluluk, başarı ve yeni güzelliklere gebedir. Bundan sonra özgür, eşitlikçi, adaletli, laik ve bağımsız Yeni Türkiye Cumhuriyeti çağı başlamaktadır. Evet, yurt dışındaki olaylar yurt içini de belirliyor. Dünyanın akışı bundan sonra özgür, bağımsız, kalkınmacı, kamucu ve laik yönetimler. Teşekkür ediyorum. Anlayışınız için, sevginiz için, saygınız için başarılar diliyorum. Kolay gelsin. İyi günler.